Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi 1 milyar gem harcayacağız dostlarım. İsterseniz en serisinden ucuz hugelerimizi almaya başlayalım. Evet, bu gemi harcamak da çok zor olacak dostlarım. O yüzden bir yerden başlamak gerek diyerek şurada görmüş olduğunuz Happy Rock'u almaya çalışacağım. Evet, aldım, gayet güzel bir fiyattı bence. Olabildiğince hızlıca rap'in aşağısından hugeleri almaya çalışacağım dostlarım. Özellikle görmüş olduğunuz gibi Happy Rock'ları 20 milyondan alacağım. Zaten şu anlık gem üretildiği için, çoğu kişi gem kasabildiği için dostlarım, bu gelenin fiyatı zaten her türlü daha fazla yükselecektir. Birazcık daha beklesem tabii ki de Happy Rock'ları 19 milyondan ya da 18 milyondan alabileceğimi düşünüyorum. Ama bugüne çekecek videom olmadığı için mecburen 1 milyar gem harcayacağım dostlarım. 880 milyonum kaldı bile. Bildiğiniz 120 milyon gem harcadık az önce dostlarım. 1 milyarın oyunda değeri bile yok. Neyse, biz birazcık daha değerli hugeler bakalım isterseniz. Belki ucundan güzel bir şeyler bulabiliriz. Bu arada bu videoyu gibi 2 milyar, 3 milyar harcadığım videoların da gelmesi istiyorsanız bu videoya tam tamına 500 like istiyorum arkadaşlar. Eğer 500 like gelirse 2 milyar harcadığım bir video çekeceğim. Bence ideal dostlarım 500 like. 2 saniye aşağı inip like atmanız yeterlidir. Tabi istiyorsanız da YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Evet dostlarım, birazcık daha gezindim ve burada 19,5 milyondan yine Happy Rock buldum. Happy Rock almak tercihim çünkü genellikle Happy Rock piyasada en çok tercih edilen hugelerden bir tanesi oluyor dostlarım. O yüzden genellikle de düştüğü zaman yükselen ilk hugelerden biri de onlar oluyor dostlarım. 20 milyona burada Easter Bunny buldum dostlarım. O yüzden Easter Bunny'yi de almayı planlıyorum başkası teklif vermezse. Evet, burada da 31.2 milyondan Clover Unicorn'un Golden'ını buldum. Bunu alacağım dostlarım. Charmları çok güzel olmasa da bence gayet güzel bir teklif olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle yukarı bakarsak maalesef ki başkası teklif verdi. Ben de teklif vereceğim dostlarım. 23,5 milyondan Festive Cat var. Festive Cat'i alıyorum dostlarım. Gayet güzel bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Sonrasında da Pumpkin Cat'in Golden'ı var. Bu arada Easter Bunny'yi almayı başardık. Çok güzel. Pumpkin Cat'in rapini batlamışlar ama rapi batlı değilken ne kadar ettiğini merak ettim dostlarım. 32 milyonmuş. O yüzden almayı planlamıyorum şu anlık. 2 dakikada bildiğiniz 250 milyon gem harcadım dostlarım. Biraz garip tabii ki de. 2-3 uge alıp direkt parayı bitiriyoruz. 21 milyondan Kapit Korki gördüm. Hemen teklifimizi verelim. Umarım bize denk gelir. Evet, burada daha güzel volyeli ugeler görmeye başladım dostlarım. 20 milyondan abicim mübarek bunlar neymiş ya? Biz Happy Rock'a 20 milyon vermeyelim bence dostlarım. Çünkü burada daha güzel ugeler var. Yani bedava fiyata satıyorlar resmen dostlarım. Neyse, onu almayalım şimdilik. Evet, başkası yine teklif verdi hocam. Ben şöyle teklifimi tekrardan vereyim de. 21.4 verdim. Umarım bize denk gelir hocam bu. Evet, yine başkası teklif verdi. O zaman ne yapalım? Biz 22 milyon verelim dostlarım ve burada teklifimizi kapatalım. Cupid Corki'nin zaten eksisi de fazla yok. Gelirse güzeldir, gelmezse de yapacak bir şey yok. Evet, burada Anime Unicorn buldum 50 milyon. Ama arkadaşlar böyle ugeler almayı tercih etmiyorum. Bence siz de tercih etmezseniz çok güzel olur.
Çünkü bunu alacağım fiyatla iki tane Happy Rock alsam genel olarak Happy Rock bizi daha fazla kara sokar. O yüzden bu videoda küçük ugeleri tercih edeceğim. Küçük volyeli ugeleri alacağım. Tabii yüksek volyeli ugeyi uygun fiyattan görürsek almayı düşünebiliriz. Ama şu anlık videonun genelinde şurada görmüş olduğunuz gibi Happy Rock'ları almayı tercih edeceğim. Ve şu an hatta satın aldım bile. Piyasa çok düşüyor şu anlık gördüğüm kadarıyla ama ben yine almaya devam edeceğim. Nedeni de zaten arkadaşlar herkesin bildiği gibi piyasa her seferinde düştüğü gibi yükseliyor zaten. O yüzden ben alımlarıma devam edeceğim. 20 milyondan mesela slime falan satıyor insanlar. O yüzden bunları hızlıca topluyorum dostlarım piyasadan. Evet, burada da güzel fiyattan Huge Squirrel buldum. 21 milyonmuş dostlarım. Bunu da aldım. Sonrasında da Rubber Pack var. Tabii 19K eksi varmış maşallah ve 23 milyon. Bunu alsam mı diye düşünmedi değilim. Alayım mı alayım mı acaba? Evet, bunu da aldım dostlarım. 23 milyon gayet ideal bence. 2 milyon rapinin aşağısında. Evet, burada uygun fiyattan hugeler buldum birkaç tane dostlarım. Onlardan satın alacağım. Tabii bu arkadaşları değil tabii ki de. Ne alsam diye düşünüyorum dostlarım. Şu anlık 56 milyondan tek chase mimic var ve 60 milyon ediyormuş dostlarım. Kozme'ye baktığımızda zaten fiyatının 59 milyon ettiğini görüyorum. O yüzden 56 milyondan bunu alıyorum dostlarım. Aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Sonrasında da başka bir şeyler daha alalım bence. Bu marketi çok sevdim. 77,5 milyondan Orange Balloon Cat var. 3K eksisti var ve artık elde edilemiyor dostlarım. Acaba alsam mı diye düşünmüyor değilim. Yani şu anlık bu arkadaşı pes geçiyorum ve buradan başka bir şey almayacağım. Bence az önceki aldığımız gayet yeterliydi. Biz başka marketlere gidelim. Daha uygun fiyatlı eşyalar bulalım. Burada 19,5 milyondan Colorful Slime var. Evet hocam, tabii ki de bunu alıyorum hızlısından. 20 milyona da Jolly Narwhal. Bunu da aldık tabii ki de. Evet, 427 milyona sonunda düştük dostlarım. Artık 500 milyonun altındayız. Çok güzel. Harcamaya devam. Evet dostlarım, yeni bir market bulduk ve 1 milyon under'dan hugeler var. Bunları alıyorum dostlarım. 19 milyondan görmüş olduğunuz gibi bir sürü Happy Rock var. Hepsini alıyorum dostlarım tabii ki de. 19 milyon bence gayet ideal. Zaten 300 milyon gibi paramız kalacak bunları aldıktan sonra. Evet, bunları aldık. Sonrasında daha uyguna huge var mıdır hocam? Acaba şöyle ucundan bize koklatacağı huge varsa bence satın alabiliriz. 19 milyona daha fazla ekliyor bu arada. Alalım hocam, sıkıntı yok. 19 milyondan alıyorum. Ne kadar Happy Rock eklerse o kadar alırız dostlarım. Sıkıntı yok. Burada da Pirata Parrot varmış. Evet, bunu alsam mı diye düşünmüyor değilim. 36 milyondan normalde almazdım ama dostlarım aldım gitti. Gayet güzel bir fiyat bence. 19,5 milyondan Colorful Slime. Galiba parayı burada bitireceğiz dostlarım. Bayağı uygun fiyata satıyor çünkü arkadaş. Steel Dragon var burada. 32,5 milyon ediyormuş. Doğru mudur? Direkt Kozmi'ye kontrol ediyoruz. Ve evet, doğruymuş dostlarım. O yüzden 30 milyondan aldım gitti. 34 milyona süper korku koydu arkadaşımız. O kadar ediyor muymuş hocam? Etmiyormuş. Hocam maalesef o kadar olmaz. Kusura bakmayacaksın. Evet, bir de Hacked Cat koymuş. Hacked Cat'e de bakalım. Bu aralar bayağı yükseliş sağladı çünkü. Kozmik fiyatı da bayağı yüksek gözüküyor. O yüzden 31 milyondan bu arkadaşı da alıyorum dostlarım. 19 milyondan başka biri Satıyorum diyor hocam. O zaman şunları da alalım serisinden. 19 milyondan şuradaki propları da topluyorum dostlarım. Gayet güzel fiyat bence. 19 milyona bir tane daha buldum dostlarım. Maşallah maşallah. Yani biz 20 milyondan satın aldıktan sonra fiyatı 19 milyona kadar düşürmeyi becerdiler. Ve son zaten 74,5 milyon paramız kaldı. Hocam 74,5 milyonumu neye harcayacağım acaba? Bari gitmeden önce burada harcayalım. Evet, harcayacak bir yer lazım bana, bulamıyorum dostlarım. Evet, burada 19,5'tan yine Epiroc bulduk dostlarım. Buradaki iki dostumuzu da alıyorum ve parayı galiba bitiriyorum. 16 milyon gemim kaldı arkadaşlar. 16 milyonu da harcayamıyorum maalesef ki. Bir şey çıkmaz bunlardan. Videomuz da buraya kadarmış. 1 milyon geme zarlı zorlu olsa da harcadık dostlarım. Evet, buraya kadarmış dostlarım. Paramız bitti. Suyunu çekti paramız dostlarım. Buraya kadar izleyen dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.